Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Need for Şahin adlı bir tane Şahin simülasyonu oynayacağız. E, ses gelmiyor. Kusura bakmayın. Böyle araba değiştirebiliyoruz. Böyle S L X falan. Böyle burada normal Şahin. Sonra e, böyle parayla arabalar. Araba var. Bir tane tek şu var. Ama güzel bir araba. E, şimdi yarış var. Önce bir yarışı göstereceğim size. Sonra e, yanlamaya ge- geçeceğiz. Yanlama dediği de arkadaşlar bildiğimiz drift. Yani. E, hadi bakalım. E, online arkadaşlar bu bu arada. Online çekiyoruz şunu. Nos basalım. Oyun arkadaşlar çok güzel, ücretsiz. Play Store'dan indirebilirsiniz de araba dön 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 dön. Ya aslında hala basabiliriz, yetişebiliriz. Güveniyorum. Kendime çok güveniyorum. Bazı gıcık adamlar da arkadaşlar yolun ortasında duruyor. Ee, ve ş-, ga-, e, bizim geçmemizi engelliyor. Aynen şu şekilde. E, nosumuz doluyor şu hı-, hız gösterdiği yerde gördüğünüz gibi. Oyun online olduğu için bazen zor oluyor. Bazense kolay. Ee, şöyle bir driftimizi atalım. Ama araba bazen çok kayıyor. O yüzden olmuyor. Oyun online olduğu için dediğim gibi bazen zor, bazen kolay. En ufak bir hatada arkadaşlar en sonuncu olabiliyorsunuz. İkinci olduğunuz zaman bile kaybettin yazısı çıkıyor. Ee, onun dışında oyun arkadaşlar güzel. Aynen bu şekilde. Ee, bu adamların yaptığını ya, e, hiç sevmiyorum. A-, az önce görmüştük. Ee, çok güzel bir oyun olmuş bence. Ben sevdim. Arkadaşlar bazen videona montaj koymuyorsunuz diyorsunuz. Ee, ama arkadaşlar videoya benim koyabileceğim bir montaj yok ki. Yani videoyu benim koyabileceğim montaj yok. Ee, o yüzden de yani montaj yapmıyorum. Gerek duymuyorum. Yapamadığımdan değil yani. Hadi. İşte aynen böyle hatalar bazen geri dönüşü olmuyor. Hadi dördüncü tura daha girmedik. Bas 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 bas. Hmm. Şahin yavaş. Bu yarıştan sonra da yanlamayı göstereceğim size. Yanlamada arkadaşlar bildiğimiz drift. Nos bas.
Bas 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 bas. Hmm, burada e, şu kamera yerinde güvenlik şeyini falan değiştiriyoruz. Oyun ücretsiz. Adam arabasını siyah yapmış ama hızlı gidiyor. İsterseniz arkadaşlar bunun serisi gelir. Hadi geçtik. Geçtik tamam. Hem de son turdayız. Tam birinci sıkıntı yok. Ama arkamızdan geliyor. Ama biz kazandık artık. Kesin gözüyle bakıyorum. Biraz nos basalım. Daha çabuk bitirelim. Sonra yanlamayı göstereceğim. Tamam, kazandık. Tam inat yapacağım. Adam bitişe gelirken geçeceğim. Brım brım inşallah da geçtik. E, oyun gayet güzel. E, şimdi ana menüye dönelim. E, ve oradan arabanın modifiye özelliklerini göstereyim size arkadaşlar. Böyle tekerleklerimizi değiştirebiliyoruz. Rüzgarlık. Ama çok pahalı. Ben bu oyunu e, modifiyeler için oynuyorum. Plakayı değiştirebiliyoruz. Bu müzik çok güzel bir müzik var. Egzoz. Renk. Neon. Müzik gayet güzel. Ses az geliyor ama. Tamam, gayet güzel. Ee, serbest mod çok yakında diyor. Sonra yanlamayı göstereyim. Ee, yanlama arkadaşlar biraz zor. Ee, çarpma falan olabiliyor. <clears throat> Ama yarış değil bu. Bas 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 bas. Bunda yanlamaya daha çok şey verilmiş. Araba daha güzel yanlıyor. Ama bu yanlama için özel bir mod arkadaşlar. Hadi yanla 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 yanla. Of. Yanlasaydık ne güzel olurdu. Egzoz patlamıyor ama kötü olan özellik bu. Egzoz patlama oyunları. Oha. Yeniden oynayalım. Bu çok net olmadı. Oyun gayet güzel bir oyun. Ara ara arkadaşlar duyuru olsun bir de bu. Ee, ara ara böyle oyun değişik güzel oyun videoları gelecek. Ee, yılbaşı alışverişi gelecek.
Yılbaşı alışverişi değil de böyle market vlogu e, ne alıyorsak artık yani abur cubur olarak ben ne tercih ediyorum. O da vlogu birazdan atacağım. Hadi. Yine düştük. Arkadaşlar e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ee, yaklaşık bundan yarım saat sonra oda vlogunu atacağım. Umarım arkadaşlar izlersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.